Merhaba pati dostları, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün e, kanalımızdaki yeni videoda birlikte patili dostlarımız için gömlek yapacağız. Ve tarzlarına tarz katmaya devam edeceğiz. Evet, gördüğünüz gibi kalıplarımız önümüzde. Malzemelerimizi de sayalım. Malzemelerimiz nelerdir? iki adet e, poplin kumaşa ihtiyacımız var. Akfil kumaşa ihtiyacımız var. E, ben hem desenli hem de düz renk kullanacağım. İki renkten, iki renk kumaştan oluşturacağım gömleği. O yüzden iki adet akfil kumaşa ihtiyacımız var. Onun dışında bağlantı noktaları için çıt çıt kullanacağım. E, düğme kullanmayacağım çünkü pati dostlarımıza giydirirken düğme e, birazcık zor oluyor. O yüzden çıt çıt kullanacağım. Bunun dışında bir malzemeye ihtiyacımız yok. Fakat e, siz evlerinizde bu gömleği yaparken farklılaştırabilirsiniz. Kol kenarlarına dantel, güpür, tül gibi malzemeler kullanabilirsiniz ya da üzerine taşlar ekleyebilirsiniz gibi gibi. Yani farklı malzemelerle üzerine ekstra farklılıklar katabilirsiniz. Evet, kalıplarımızdan bahsettik. Malzemelerimizi saydık ve fazla vakit kaybetmeden hemen gömleğimizin, patili dostlar için yapacağımız gömleğin yapım aşamalarına geçelim. Evet, gördüğünüz gibi kalıplarımızı kaldırdık ve kumaşlarımız önümüzde. Kol kumaşımız, yani ön bacak kumaşımız iki adet, sırt kumaşımız, göğüs kumaşlarımız, yaka kumaşlarımız burada. Gördüğünüz gibi. Öncelikle hemen e, yapım aşamalarına başlıyoruz. Öncelikle sırt kısmımızda bu şekilde sırt kumaşımız var. iki adet, iki ayrı parça. Bu parçaların tam ortasında iki santimlik bir fazlalık var ve alt kısımdaki şu, şu kısımda iki santimlik, tam ortada iki santimlik fazlalık var ve bu iki santimlik fazlalığı şu şekilde birleştireceğiz. Ve burada bir şöyle bir tane pile olacak. Sonrasında şu şekilde birleştireceğiz. Ve sırt kumaşımız ortaya çıkmış olacak. Evet. Gördüğünüz gibi. Sırt kumaşımızı hallettikten sonra, yani şu parçaları birleştirdikten sonra göğüs kumaşlarımızı şuradan, omuz kısmından birleştireceğiz. Şuralardan birleştireceğiz. Ve böylelikle göğüs kısmını sırt kısmına omuzlardan birleştirmiş olacağız.
Sonrasında kol ve yakayla devam edeceğiz. Öncelikle bu söylediğim işlemleri yapıyorum ve sonrasında buradan devam edeceğiz. Bu arada halen kanalımıza abone değilseniz lütfen kanalımıza abone olmayı unutmayın. Kanalımızdaki diğer patili videolarımıza da göz atmayı unutmayın diyoruz ve tüm hızımızla devam ediyoruz. Bir yere ayrılmayın. Dediğim işlemleri yaptım. Bakın şuradaki aralığı görüyorsunuz sanırım. Şurayı. Dediğim gibi iki santimlik bir ara vardı. Fazlalık vardı ve bunu burada bakın birleştirdik. Ütülediğimizde daha oturacak burası. Ve bu iki, bu iki ayrı kumaşı birleştirdik. Sonrasında da omuzlardan göğüs ve sırt kısmını birleştirdik bu şekilde. Gömleğimiz şu an bu şekilde. Şimdi e, yaka kumaşlarımızı birleştireceğiz. Şöyle ikişer tane kumaşımız var. iki ve iki aynı şekilde. Öncelikle şu ana yaka kalıbımızı dikiyoruz. Şu kısmı boş bırakabilirsiniz. Buraya birleştireceğiz çünkü. Bütünüyle diktik. Sonrasında bura ve burası birleşecek arkadaşlar. Burası ve burası birleşecek. O yüzden şöyle ve şöyle bak. Şuradan dikişimizi atıyoruz. Bakın. Bu kumaşı araya alıp ön yüzleri birbirine bakacak şekilde koyuyoruz ve şu kısmı dikiyoruz. Sonrasında çeviriyoruz ve buradan birleşmiş oluyor. Sonrasında bakın ön bacak kumaşlarımızı bu şekilde alt kısmını kıvırıp diktik. Bakın bu hale geldi. İkisini de bu şekilde kıvırıp dikiyoruz. Sonrasında e, gövdeye birleştireceğiz. Ama öncesinde yaka ve kol kumaşlarımızda dediğim işlemleri yapıyorum ve sonrasında buradan devam ediyoruz. Bir yere ayrılmayın. Şimdi e, yaka kısmını bakın ütümüzü geçmedik daha. Bu şekilde getirdik. Öncelikle bu şu kısmı ön yüzleri birbirine bakacak şekilde üst üste koyduk. Ve sadece şu kısımlarını diktik. Burayı boş bıraktık. Sonrasında bu ikisini şöyle göstereyim hemen. Bakın. Bunu içine alacak şekilde şu kıvrımlı taraf dikiliyor ve çevirdiğimizde bakın Yaka oluşmuş hale geliyor. Üzerinden dikişimizi atıyoruz, ütümüzü basıyoruz ve tamamıyla yakamız oturmuş oluyor. Buraya da markamızı tabii diktik. Şimdi son olarak neler yapacağız hemen. Bakın burada kol oyuğumuz var, ön bacak oyuğumuz. Ee, ve dediğim gibi ön bacakların alt kısmını kıvırıp dikmiştik. Şimdi e, şu kısma bunu dikeceğiz. Şöyle. Ve sonrasında burayı diktikten sonra bunu, bu ön bacağı buraya diktikten sonra şuradaki açıklığı birleştireceğiz. Yani şu şekilde. Bakın burada olacak. Dikilmiş olacak. Şuradan şöyle göstereyim. Bunu buraya birleştirdiğimizde şuradaki açıklıktan başlayıp buraya kadar birleştireceğiz. Yani şurayı. Tekrar ediyorum. Bakın. Kolu bu şekilde buraya diktik. Sonrasında şöyle çevirdiğimizde bakın kolun bu kısmı açık ve burası açık. Buradan başlayarak burayı birleştiriyoruz. Yani şurada olduğu gibi. Bakın şu kısım. Şurayı birleştirdik. Bakın kolu buraya diktik ve burayı birleştirdik. Ve sonrasında bu hale geldi. Bakın. Evet. Şimdi aynı işlemi buraya da uyguluyoruz ve şu yakayı bakın. Evet. Bu yakayı buradan ortalayarak tamamıyla bu kısma birleştiriyoruz şurayı. Burayı. Bakın şöyle. Birleştiriyoruz. Evet. Ön bacakları birleştiriyoruz. Yakayı birleştiriyoruz ve e, sonrasında sadece şu alt kısım kıvrılıp dikilecek ve çıt çıtlar takılacak. Bu kadar. Bakın çok az malzeme ve basit bir şekilde Patili dostumuza e, bir gömlek yapmış olacağız. Bir gömlek hazırlamış olacağız. E, bunu farklılaştırabilirsiniz. Şu alt kısmı tül yapıp dişi patili dostlarınız için böyle e, tüllü bir gömlek yapabilirsiniz. Ya da e, daha abiye kumaşlar kullanarak abiye bir gömlek yapabilirsiniz gibi. Yani şuralara taşlar yapabilirsiniz. Satenden yapıp e, buralara pırıltılar, taşlar yapıştırabilirsiniz gibi. E, ben bugün tamamıyla basit ve sade bir şekilde gömlek yapmak istedim. Yani sade olsun. Hani üzerinde fiyonklar, taşlar, e, işte parlak kumaşlar değil de onun yerine böyle daha sade, soft kumaşlar ve basit bir şekilde, hızlı bir şekilde yapabileceğimiz bir gömlek olsun istedim ve karşınızda zaten gördüğünüz gibi siz de e, basit bir şekilde bitiyor.
Malzemelerimiz de az söylediğim gibi. Ee, şimdi bu söylediğim işlemleri yapıyorum ve gömleğimizin son haliyle karşınızda oluyoruz. Bu arada halen kanalımıza abone değilseniz lütfen ama lütfen kanalımıza abone olmayı unutmayın. Kanalımızda patili dostlarımız için bir sürü video var ve bir sürü içerik var. Farklı farklı, sadece kıyafet dikimi ya da işte kostüm dikimi değil. Eğitim videoları, uzman hekimlerin e, sorulara verdiği yanıtlar, cevaplar, e, Pomerian dostlarımızla olan videolarımız gibi gibi. Yani bir sürü patili dostluğumuzla, patili dostlarla alakalı bilgiler, eğlenceli içerikler e, ve tabii ki kıyafet videolarımız kanalımızda mevcut. Onlara da göz atabilirsiniz diyoruz. Şimdiden hepinize çok teşekkür ediyoruz ve biraz sonra burada oluyoruz. Bir yere ayrılmayın. Bu şekilde hazır. Ütümüzü de yaptık. Bakın. Ve neler yaptık kısaca anlatalım hemen bir videomuzun özetine, yani bu gömleğimizin bir özetine geçelim hemen. İki adet kumaşla başladık. Düz renk ve desenli bir kumaşla, poplin kumaşla başladık. Şu kısmı ve bu kısmı ayrı parça olarak kestik. Şurada iki santimlik bir fazlalığımız vardı. Bunu pile yaptık buraya. Sonrasında göğüs kısmını omuzlardan sırt kısmına birleştirdik. Sırt kısmına birleştirdikten sonra buralara ön bacakları diktik. Sonrasında yaka kısmını yaptık. Öncelikle üst kısmı, üst yakayı diktik. Sonra alt yakayı, üst yakayı içine alarak birleştirdik ve sonrasında da yakayı gömleğimizin ana gövdeye birleştirdik. En son olarak bütünüyle alt kısımları, etek kısımlarını kıvırıp diktik. Çıt çıtlarımızı taktık ve gömleğimiz bitti. Bakın nasıl olmuş sizce? Yorumlara bekliyorum tabii ki. Ee, hemen <clears throat> mankenimizin üzerinde de görelim. Gördüğünüz gibi tabii bizim mankenimiz biraz uzun oldu. Ama genel olarak gördüğünüz gibi yakamız bu şekilde duruyor. Ön bacaklar ve bakın şurada bıraktığımız pile bu şekilde açılabiliyor tabii ki. Evet, böyle bir gömlek elde ettik. Bunu düz şekilde de yapabilirsiniz. Bu alt kısmı düz bir şekilde de yapabilirsiniz. Tek kumaştan da yapabilirsiniz. Yani farklılaştırabilirsiniz. Dediğim gibi dişi, dişler için yapacaksanız e, bu kısmı etek gibi yapabilirsiniz. Tülden yapabilirsiniz. Tamamıyla tül dolgulayabilirsiniz gibi farklı şeyler ortaya çıkarabilirsiniz. Farklı gömlekler ortaya çıkarabilirsiniz. Ben e, bu videoda daha basit, daha kolay, e, genel olarak kanalımızda daha basit, daha kolay, herkesin anlayabileceği ve herkesin yapabileceği şekilde kıyafetler, kostümler anlatmaya çalışıyorum. O yüzden yine bu gömlekte de e, bu şekilde basit ve kolay haliyle anlatmaya çalıştım. Yoksa evet, e, ön bacak kısımlarında e, oynamalar yapıp buralarda daha böyle bombeli e, balon kollar yapabilirdik. Ya da işte üst kısımda ve göğüs kısmında farklılıklar yapabilirdik gibi gibi ama dediğim gibi en basit haliyle anlatmaya çalıştım. Umarım başarılı olmuşumdur ve umarım sizler de beğenmişsinizdir.
Pati dostlarımız için yaptığımız gömlek videomuzun sonuna geldik. Umarım sizler için, bizler için, en çok da pati dostlarım, patili dostlarımız için faydalı bir video olmuştur. Videomuzu beğendiyseniz beğenmeyi, halen kanalımıza abone değilseniz kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bildirimleri de açarsanız sonraki videolardan, canlı yayınlardan, yeni videolarımızdan, yani kısacası bizden haberiniz olmuş olur. Yorumlar kısmına yorum bırakabilir, yorumlarınızı, yorumlar kısmına yorumlarınızı bırakabilirsiniz. Elimizden geldiğince okumaya ve cevaplamaya çalışıyoruz. Kanalımızdaki diğer videolara göz atmayı unutmayın diyoruz. Ve bizi izlediğiniz için, bizimle olduğunuz için, bize vakit ayırdığınız için çok ama çok teşekkür ediyoruz. Sizleri çok seviyoruz. Sonraki videolarda ve canlı yayınlarda görüşmek üzere. Hoşça kalın ve her zaman patili kalın. Bay bay.